Kötü değil.
Ya Kadim Bey ne kadar inatçısın ya.
Niye?
Kimse kıpırdamasın polis.
Muradına erdin mi? Güzel bir ifade hazırla bakalım şimdi.
Kadim! Kadim! Ey, sen de bunu unutma Kadim Bey.
Durun. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Heh.
Kadim Bey, siz gidebilirsiniz.
Öyle mi?
Arkadaşlar sizi gideceğiniz yere kadar bıraksınlar.
Yok yok, teşekkür ederim. Selahattin Bey?
O bu gece bizim misafirimiz olacak. Ruhsatsız silah bulundurmaktan zabıt tutulmuş. Sabah adliyeye göndeririz.
Peki Ezo Hanım gitti mi?
Kim bu Ezo?
Bizim otelin çalışanlarındandır. Mutfakta görevli.
O kadarını söyledi de ağzından cımbızla laf alıyor çocuklar. Sakladığı bir şeyler var sanki.
Yo, ne saklayacak ki? Ben olan biteni anlattım zaten.
Vaka mahallinde sizi görünce sen de bunu unutma demiş.
Evet. Ben onu benzinlikte bırakmıştım. Ona sinirlenmiştir. İnatçıdır kendisi biraz.
Yanına gidelim. Belki sizi görünce rahatlar.
Tabii.
Bitirelim şu işi. Yorulduk.
Buyurun.
Ezom, bekle geleyim. Artık bitik Ömer yok. Şu kurtarmalımı bulayım, yanındayım Ezom.
Ömer kardeş, ne konuşuyorsun kendi kendine?
Yok bir şey. Ahan da şu taşların arası olması lazım.
Bu Esat dayı da amma gıcık adammış ha. Ya şimdi mayın arabası patlayıverecek.
Kadı dırdır etme. İki dikilinin arasında öbek taşlar olacaktı. Ahan da burası olması lazım. Azat, Şaki, haydi aslanım.
Emrin olur ağam.
Haydi vurun kazmayı.
Şaki, sen git yakacak bir şeyler topla gel. Hem ışığımız olsun, hem de ısınırız azıcık.
Kızım nasılsın?
İyiyim müdürüm, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ezo, bana sen de bunu unutma diye bağırmıştın ya. Hatırladın mı?
Anam daha bugün bağırdım, bunamadım çok şükür.
Ne demek istediğini soruyor müdür bey. Yani bu sözün olaylarla bağlantısını kurmaya çalışıyorlar. Aramızda bir gerginlik, bir husumet var mı diye. Ben bütün açıklığıyla izah ettim durumu.
E daha ne, ettiyseniz daha ne?
Bir de senden duymak istiyorlar. Belki durum benim izah ettiğim gibi değildir.
Bir durum yok efendim. Kendi akılsızlığı. Benzinlikten eve doğru tabanı yanmış it gibi koşturuydum. Soluksuz kaldım. Allah razı olsun, polisler acıdı halime de arabalarını aldılar. O yorgunluktan bir terbiyesizlik ettiysem kusura bakmayın. Aha özür de diledim. Müdür bey şahit.
Silah sesleri geliyordu Ezo. Sana bir şey olmasından korktum. Hiçbir günahın yokken
Günahım olmaz mı? Var. Ne gidersin adamın peşinden? Gir mutfağına, yap işini, al maaşını, çek git. Bunların hepsi had bilmemekten.
haksızlık ediyorsun.
Ha? Tamam işte ben de onu deyim. Haksızım. Suçum neyse kessinler cezamı. Suçum neyse kesin cezamı. Tavşan aslandan yoldaş olmaya kalkarsa...
Peki kızım, anlaşıldı. Özel meselelerinizi aranızda konuşur halledersiniz. Hanımefendinin işlemlerini hazırlayın, gidebilir.
Tabii efendim.
Sizi arayacağım Kadim Bey.
Teşekkür ederim.
Hadi bacım imzala şurayı. Zaten gece yarısını ettirdin bize.
Ben mi ettirdim? Bunalttınız anam. Ballı kim, kadim kim, onun nesi oluyor, senin neyin oluyor? Bak müdür bey ne dedi? Özel mesele. Okumuş adamın hali başka.
Ezo. Hadi imzala.
İyi akşamlar.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Tamam, herkes kendi yoluna.
Teşekkürler.
Kadı derin vurma kazmayı. Bak yırtmayak paraları.
Şaki gel al şu kazmayı, belim koptu.
Ver ağam ver.
Ağam, nasıl bölüşecek paraları?
Ne bölüşmesi? Ömer kardeşim paraları. Ne isterse onu alır. Değil mi Ömer kardeş?
İş kuracağım.
Ne işi?
Ağam, ağada varmış.
Ne varmış lan?
Paralar.
Ulan Ana.
Allah! Hani lan?
Esat dayı doğru söylemiş ha.
Ezom gelin. Gelin. Kurtarmalığı bulduk Ezom gelin. Bekle beni gelin Ezom.
Kadim Bey kardeşinizin kaçırıldığı söyleniyor, doğru mu?
Mafyanın sizden haraç istediği söyleniyormuş, doğru mu?
Nedim Bey yaralı olarak kurtulmuş diyorlar, doğru mu efendim?
Lütfen arkadaşlar, çekilin. Çekilin arkadaşlar, lütfen. Lütfen arkadaşlar, geride durun. Yaklaşmayın. Tamam arkadaşlar. Çekilin. Çekilin arkadaşlar.
Günaydın.
Ah, günaydın Barış'cığım, nasılsın?
Buyur abla. İyiyim abla, sağ ol.
Fazla şeker yok, tamam mı, konuştuğumuz gibi?
Tamam abla.
Söz mü?
Söz.
<laughs> Oh.
Ay kızım ne biçim çıkmak öyle ya, ödümü kopardın.
Anneciğim, şuna bir bak. Şuraya. Sakin ol anne, sakin ol. Bir şey olmamış. Serbest bırakılmışlar, merak etme.
Aman ne sevindirici. Memlekete rezil olduk. Hale bak. Nedim'le Kadim o haydut kılıklı adamın yanında. Olacak şey mi bu?
Aman anneciğim. Aman bütün derdimiz bu olsun be anneciğim. Ben Kadim'i arıyorum hemen. Hadi üzülme artık.
Bu esaslar dahilinde yapılacak sözleşmelerde idari şartnameleri belirtilmek kaydıyla sözleşmeyle alınacak mal ve hizmetlerin... Alo Arzucuğum. Arayacaktım ama uyanmanızı bekledim. Ne kadar erken kalkmışsınız. Oo, o kadar oldu mu ya? Annem de gördü mü? Ne olur idare et biraz onu. Ben kurtulur kurtulmaz ya ararım ya gelirim. Tamam canım. Baylar sizi bilmem ama benim biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Bu verileri değerlendirelim. Sonra önerilerinizi dinleyelim. Akşama doğru ararım ben sizi.
Tamam, iyi sabahlar. İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Hadi, hadi bakalım çabuk hazırlanın, okula geç kalacaksınız.
Tamam.
Hadi. Allah Allah.
Of, tamam, tamam anne ya. Hadi geç geç.
Ne oldu kız? Karadeniz'de gemilerin battı.
Gemim olsa batardı mutlaka. Kendimiz batıp çıkıyık işte.
Neler oluyor Ezo? Sabahtan beri karalar bağlamış gibi oturuyorsun. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Buyurun buyurun.
Ayol Havva neler olmuş neler. Ay ay ay. Ayol kan gövdeyi götürmüş. Ezo anlatsana.
Yok daha neler.